Kök içinde 4 artı kök 12. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar bunu çözmek için şu kök 12'yi yerine kök 4 çarpı 3 diyebiliriz. Daha sonra 4 kökten çıkacağı için 2 olarak çıkacak. 2 kök 3 olur. Yani sorumuz şöyle olacak. 4 artı 2 kök 3. Zaten bu tarz soruları çözmek için şuranın 2 olması gerekiyor. Burayı 2 yaptıktan sonra işleme şuradan devam edelim. Köklü ifadenin içindeki sayıyı çarpım olarak bulmamız lazım. Yani hangi iki sayıyı çarparsak 3 olur? 3 ve 1. Bu ikisi çarpılınca kök içine yazılır. Bu ikisinin toplamı ise burada olması gerekiyor. Bu ikisinin toplamının şuradaki sayıyı vermesi gerekir. 4 de 3 artı 1 olduğu için demek ki doğru ayırmışız. Yani bu 3 artı 1, bu 3 çarpı 1 olacak. Bu tarz soruların sonucu da bunların köklü olarak dışarı çıkmış halidir. Yani kök 3 ve kök 1, yani o da 1'dir. Aradaki işaretimiz artı olduğu için buraya da artı olarak yazarız. Aradaki işaret eksi olsaydı buraya da eksi yazacaktık. Buradan sonucumuz kök 3 artı 1'dir.